Gençler merhaba. Bugünkü dersimizde kuvvet ünitesine başlıyoruz. Hareketle birlikte fiziğin en önemli konularından bir tanesidir, yapı taşlardandır. Bizim sınavımızda önemli bir yer tutan mekanik alt dalının en temelidir kuvvet. Çünkü biz genelde cisimlerin hareketiyle ilgileniriz, ivmesiyle ilgileniriz, şekil değişikliğiyle ilgileniriz. Bunların hepsinin sebebi kuvvettir. Kuvvet, cisimlerin şeklini, hareket doğrultusunu, yönünü değiştirebilen, durgun bir cismi harekete geçirebilen, hareketli bir cismi durdurabilen etkidir. Duran bir cisim bir anda harekete başlamışsa, hızlanmaya başlamışsa kesinlikle bir kuvvete maruz kalıyordur. Hali hazırda giden bir cisim yavaşlamaya başladıysa kesinlikle bir kuvvete maruz kalıyordur. Bir kalemi kırmak için kuvvete ihtiyacınız var. Bir kutuyu sıkıştırmak, ezmek için, yani şekilleri değiştirmek için kuvvete ihtiyacınız var. Kuvveti F harfiyle gösteriyoruz. Force'tan geliyor. Üzerinde ok işareti var. Yani vektörel bir büyüklük. Çünkü kuvvet tarif ederken yön olmazsa olmazımızdır. Örneğin şöyle bir cisim çizdiğimde, bunu hayal ettiğimde bunu harekete geçirmek için bir kuvvete ihtiyacımız var. Ben buna on birimlik bir kuvvet etki ediyor dediğimde bu cismin nereye gittiğini anlayamazsınız. Sizin yöne ihtiyacınız var. Bu cismin sağ tarafa doğru gitmesini, hız kazanmasını istiyorsanız kesinlikle sağ tarafa doğru bir kuvvete ihtiyacınız var. Bu duran cismin sol tarafa gitmesini istiyorsanız kesinlikle sol tarafa doğru bir kuvvete ihtiyacınız var. Dolayısıyla kuvvette yön olmazsa olmaz, bu yüzden vektörel bir büyüklük. Aslında şu an buradaki on da yetmiyor bize. Çünkü biliyorsunuz fizikte büyüklüklerde şiddet lazım. Yani buradaki on gibi. Bir de birim lazım. Yani bu onun ne olduğunu, ne anlattığını söyleyebilmek için yanına birim koymanız lazım. Şöyle büyük neye koyarsam, yani Newton koyarsam bunun bir kuvvet olduğunu anlarım. Kuvvet vektöreldir. Şiddeti, birimi ve yönü vardır. Biz fizikte kuvvetleri ikiye ayırıyoruz. Temas gerektiren kuvvetler ve temas gerektirmeyen kuvvetler olarak. Temas gerektirmeyen, yani birbirine değmeden, temas etmeden birbirini etkileyebilen cisimler arasında oluyor. Ne geliyor aklımıza? Direkt mıknatıslar gelebiliyor. İki tane mıknatısın birbirine değmesine gerek yok birbirini itmesi ya da çekmesi için. Arada manyetik bir kuvvet oluşuyor ve temas gerekmiyor. Veya bu plastik kalemi saçıma sürtüp böyle küçük küçük kağıt parçalarına yaklaştırsam o kağıt parçalarını çektiğini görürüm. Değmesine gerek yok. İşte o da elektriksel bir kuvvettir. Dolayısıyla elektriksel kuvvetler temas gerektirmeyen kuvvetlerdir diyebiliriz. Kütle çekim kuvveti, yani sizin yer çekimi diye bildiğiniz, bu kalemi serbest bıraktığımda dünyaya doğru, yere doğru düşmesini sağlayan kuvvet temas gerektirmeyen bir kuvvettir. E çünkü dünya bu kaleme değmiyor şu an. Yeryüzü dediğim şey bu kaleme değmiyor ama etkiliyor. Peki temas gerektiren kuvvetlere ne örnek verebiliriz? Örneğin ben bu kalemi şu an tuttum. Yere düşmesini engelliyorum, temas ediyorum. Veya bu kalemi sağ tarafa doğru hızlandırmak için sağ tarafa doğru tutup çekmem gerekir. Herhangi bir kuvvet, elimle uyguladığım herhangi bir kuvvet temas gerektiren bir kuvvettir. Veya bir cisme ip bağlarsınız, iple çekersiniz. İkisi birbirine temas eder, dolayısıyla temas gerektiren kuvvettir. Sürtünme kuvveti temas gerektiren kuvvettir. Birbirine değmesi gerekiyor cisimlerin. Rüzgarın uyguladığı kuvvet kafa karıştırabilir. Rüzgarı gözümüzle görmediğimiz için örneğin bir yelkenlinin gitmesi hayal edildiğinde, o yelkenlerin rüzgar sayesinde şiştiği düşünüldüğünde rüzgarı görmüyoruz. O zaman oradaki kuvvet temas gerektirmiyordur diye düşünebiliriz. Hayır, temas gerektiriyor.
O yelken şişmiş çünkü rüzgar ona değmiş. Gözümüzle görmememiz bir şeyi değiştirmez. Temas gerektiren bir kuvvettir. Böyle sonsuza kadar kuvvet yazmayacağız. Mantığı anladığınızı düşünüyorum. Aşağıdaki kuvvet çeşitlerinin karşısına temas gerektiren veya temas gerektirmeyen kuvvet olup olmadıklarını yazınız demiş. Topa vurduğumuzda topa uygulanan kuvvet. E, topa vurduğumuzda adı üzerinde ona değmemiz gerekiyor, temas etmemiz gerekiyor. Dolayısıyla bu temas gerektiren bir kuvvettir. Gerektirenlere tik atalım, gerektirmeyenlere çarpı atalım. Daldan düşen elmaya etki eden kuvvet. Elma neden aşağıya düşüyor? Çünkü kütle çekim kuvveti var. Temas gerektirmeyen bir kuvvettir. İki mıknatısın birbirlerine uyguladıkları kuvvet, az önce konuştuk, temas gerektirmeyen kuvvettir. Mıknatıslar birbirlerine değmiyorlar. Yelkenliği yavaşlatan kuvvet, rüzgar kuvveti ya da hava sürtünmesi olarak da geçer. Temas gerektirir, rüzgar yelkene değer. Ayın dünya etrafında dönmesini sağlayan kuvvet, şu elmanın düşmesiyle aynı, hiçbir farkı yok. O da kütle çekim kuvvetidir. İleride daha detaylarını öğreneceğimiz bir şey bu. Ay neden dünyanın etrafında dönüyor? Gitsin bambaşka bir rotada gitsin, dümdüz gitsin. Niye dünyanın etrafına böyle çakılı kalmış? Çünkü onu çeken bir kuvvet var. Kütle çekim kuvveti dediğimiz kuvvet. Buradaki elmanın yere düşmesiyle aynı işi yapan kuvvet. Dolayısıyla bu da temas gerektirmeyen bir kuvvettir. Ay dünyaya değmiyor. Saçımıza sürttüğümüz tarağın küçük kağıtları çekmesini sağlayan kuvvet elektriksel kuvvettir. Az önce konuştuk, temas gerektirmez. Bıçağın elmayı kesmesini sağlayan kuvvet. E, bıçak elmaya değiyor, temas ediyor. Böyle kablosuz şekilde bıçağı uzaktan yaklaştırarak kesemiyoruz. Dolayısıyla bu temas gerektiren bir kuvvettir diyebiliriz. Şimdi gelelim doğadaki temel kuvvetlere. Gençler, sizin kuvvet diye bildiğiniz her şeyin temelinde dört tane kuvvetten biri yatıyor. Yani benim bu kalemi tutmam da, camdan attığım bir şeyin yere düşmesi de, saçıma sürttüğüm tarağın küçük kağıt parçalarını çekmesi de, iki mıknatısın birbirini çekmesi, itmesi de temelde burada gördüğünüz dört tane temel kuvvete dayanıyor. Bunları tek tek bileceğiz. Haklarında birkaç cümle bileceğiz. Çok detaylı bilmemize gerek yok ama ne olduklarını, nerelerde olduklarını bilmemiz gerekiyor. Hızlıca bakalım. Nedir bunların isimleri? Güçlü nükleer kuvvet, zayıf nükleer kuvvet, elektromanyetik kuvvet ve kütle çekim kuvveti. Güçlü nükleer kuvvetten başlıyoruz. Bakın nükleer kelimesi geçiyor. Fizik bilimine girişte bunu konuştuk. Nükleus Yunanca'da çekirdek demek. Dolayısıyla nükleer kelimesini gördüğünüzde Türkçesi diye çekirdek yazabilirsiniz. Güçlü çekirdek kuvveti. Neyin çekirdeğinden bahsediyoruz? Tabii ki atom çekirdeğinden bahsediyoruz. Buradaki görselde bir atom çekirdeği var. İşte kırmızıları proton, mavileri nötron gibi hayal edebilirsiniz. Bunları bir arada tutan kuvvettir. Biz elektriksel yük diye bir şeyin varlığını biliyoruz. Artı ile artı birbirini iter, eksi ile eksi birbirini iter, artı ile eksi birbirini çeker. Dolayısıyla bir atom çekirdeğinde protonlar var, nötronlar var. Protonlar artı işaretli, nötronlar yüksüz. Artı işaretli bu protonlar birbirlerini itiyorlar. E dolayısıyla bu çekirdek birbirini itiyorsa nasıl bir arada kalabiliyorlar? Neden dağılmıyorlar? Bunların bir arada kalmasını sağlayan şey nedir? Aslında çekirdek çok büyük kuvvetlerle dağılmaya çalışıyor. Artı artıyı ittiği için parçalanmaya çalışıyor. Fakat onları bir arada tutan bir kuvvet var. İşte onları bir arada tutan kuvvetin ismi güçlü nükleer kuvvetidir. Adı üzerinde nükleer kuvvet.
Çekirdek kuvveti, çekirdeğin içerisinde olan, çekirdeğin dağılmasını engelleyen kuvvettir. Protonları ve nötronları bir arada tutuyor. Menzili çok kısadır. Ne demek menzil? Yani etki alanı. Bu sayıları ezbere bilmek zorunda değilsiniz ama on üzeri eksi on beş metre gibi femtometre olarak adlandırılan bir birimde etki alanı var. E bu zaten çekirdek boyutlarıdır. Yani bir çekirdeğin boyutları zaten bu mertebede on üzeri eksi on beş metre mertebesinde. Dolayısıyla bu kuvvet adından da anlaşılabileceği gibi sadece çekirdekte etkili. Hatta şunu bile söyleyebilirim. Bu kalemi oluşturan trilyonlarca atom var. Trilyonlarca atom çekirdeği var. Bir atom çekirdeği yanındaki diğer atom çekirdeğini bile etkilemiyor. Herkesin güçlü nükleer kuvveti kendine, çünkü etki alanı, menzili o kadar. Ve gençler, bu kuvvet doğadaki en güçlü kuvvettir. Kuvvetler arasında kütle çekim kuvveti var. Yani güneş sistemini, yıldızları, ayı, dünyayı yörüngede tutan kuvvet, koca koca yıldızları bir arada tutan kuvvet bu kuvvetten daha zayıf. Hatta spoiler vereyim, bunların arasındaki en zayıf kuvvet kütle çekim kuvveti. Diğer kuvvetimiz, diğer temel kuvvetimiz zayıf nükleer kuvvet. Yine adından da anlaşılacağı üzere bu çekirdekte var olan bir kuvvettir. Bir çekirdek kuvvetidir. Ve buradaki görselden de anlayabileceğiniz üzere bu arkadaş radyoaktiviteden sorumludur. Ne demek radyoaktivite? Radyo yayılmak demek, aktivite de aktiflik, yani yaymaya meyilli olmak, bir şeyler yaymak. Bazı atom çekirdekleri kararsız oluyorlar. Çok fazla protonları, çok fazla nötronları oluyor. Çok ağır çekirdekler oluyorlar bu görselde gördüğünüz gibi. Bunlar kararsız olduklarında daha stabil hale gelmeye çalışıyorlar. Bunun için de ışıma yapıyorlar. Parçacık yayıyorlar, enerji yayıyorlar. Daha kararlı hale geçmeye çalışıyorlar. İşte bu ışımanın, bu parçacık yaymanın sebebi zayıf nükleer kuvvet. Zayıf nükleer kuvvet sayesinde bu kararsız atomlar kararlı hale geçmeye çalışıyorlar. Bunu yaparken de enerji açığa çıkarıyorlar. Atom çekirdeğindeki enerji açığa çıkıyor. Bu enerji bize tanıdık geliyor. Nükleer enerji aslında buradan doğuyor. İşte atom bombasında açığa çıkan şey nükleer enerji. Veya nükleer santrallerde açığa çıkan şey nükleer enerji. Atomun çekirdeğindeki enerji aslında zayıf nükleer kuvvetin başrol oynadığı bir durumdur. Yine çekirdek kuvveti olduğu için sadece çekirdekte etkili, menzili çok kısa. Yani bu da on üzeri eksi on beş, hatta daha da küçük on üzeri eksi on yediye kadar. Tabii metreden bahsediyoruz. Kısa alanda etkili bunlar. Çekirdeğin kendi içerisinde. Üçüncü kuvvetimiz elektromanyetik kuvvet. Adından da anlaşılacağı üzere elektriksel kuvvetler, manyetik kuvvetler bu sınıfa giriyorlar. Elektrik yükleri arasındaki kuvvetler, işte artı işaretli yükler, eksi işaretli yükler. Mesela güçlü nükleer kuvveti anlatırken protonların artı işaretli olduğunu söyledim. Bunlar birbirlerini itiyorlar dedim. İşte aslında o itme kuvveti elektromanyetik kuvvet. Yani bir protonla başka bir proton birbirini elektromanyetik kuvvetlerle itiyorlar. İşte bu protonların dağılmasını engelleyen kuvvet güçlü nükleer kuvvetti. Güçlü nükleer kuvvet demek ki bu iki arkadaşı dengeliyormuş diyebiliriz. Bu elektromanyetik kuvvetleri dengeliyor aslında güçlü nükleer kuvvet. Dağıtmaya çalışan elektromanyetik, toplamaya çalışan güçlü nükleer. Veya atom çekirdeği protonlar ve nötronlardan oluşuyor. Toplamına baktığımda artı işaretlidir. Çünkü protonlar artı, nötronlar yüksüz. Nötronların bir vasfı yok orada. En azından yük anlamında.
Buradaki elektronlar, yani çekirdeğin etrafında olduğunu bildiğimiz elektronlar eksi işaretli. E, artı eksiği çeker. Dolayısıyla burada da bir elektromanyetik kuvvetten bahsedebiliriz. Veya bir mıknatısın işte böyle çivileri çekmesi, toplu iğneleri çekmesi veya mıknatısların birbirlerini itmesi aradaki elektromanyetik kuvvet sayesinde söz konusudur. Aynı kutuplar yan yana gelirlerse birbirlerini iterler. Zıt kutuplar yan yana geldiğinde ise birbirlerini bu elektromanyetik kuvvet sayesinde çekiyorlar ve birbirlerine yapışıyorlar. Aynı şekilde bir tarağı saçımıza sürttük, onu eksiyle yükledik, elektriksel olarak yükledik ve bununla küçük kağıt parçalarını çekeceğiz. İşte bu çekmeyi sağlayan şey elektriksel kuvvet, yani elektromanyetik kuvvettir diyebiliriz. Kağıtların nasıl tarağa yapıştığını görüyorsunuz. Peki bu kuvvetin menziliyle ilgili ne diyebiliriz? Menzili sonsuzdur. Yani etki alanı sınırsızdır. Aslında ben buradaki plastik kalemi saçıma sürttüğümde, bunu elektriksel olarak yüklediğimde, atıyorum bu eksi yüklü bir kalem haline geldiğinde bin kilometre ilerideki bir kağıt parçasını da çekmeye çalışıyor. Ama mesafe o kadar uzak ki pratikte bu kuvvetin değeri sıfır oluyor. Ama teorik olarak bir etkisi var çünkü menzil sonsuz. Bunu da şuradan anlayabiliriz. Aslında A Y T'de verilen bir ifade bu. Öğrenin diye vermiyorum, mantığını bilin diye veriyorum. İki yük arasında Coulomb kuvveti dediğimiz A Y T'de öğretilen kuvvet oluşur. Ortam, birinci yük, ikinci yük bölü aralarındaki uzaklığın karesidir bu kuvvet. Elektromanyetik kuvvetin formülü aslında. Şimdi bu ortamla ilgili. Ortam var, bunun sıfır olması imkansız. E, yükler de var tabii ki birbirini itmeye çekmeye çalışan. Bunlar da sıfır değil. Ama ben bu kuvvetin sıfır olmasını istiyorum. E, sıfır olması için şu arkadaşın sonsuz olması lazım. Buradaki D iki yük arasındaki mesafe. Yani kalemi saçıma sürttüm, eksiyle yükledim. Bu birinci yük. İşte diğer yükler de başka bir yerdeki kağıt parçaları gibi düşün. Onların arasındaki mesafe buradaki D. E, biz matematikten biliyoruz ki payda kısmı büyürse sonuç küçülür. Sonuç o kadar küçülsün ki sıfır olsun istiyorum. Dolayısıyla paydayı o kadar büyütmelisiniz ki sonsuz olmalı. Bu yüzden menzili sonsuzdur. Ama dediğim gibi pratikte bunun çok karşılığı yok. bin kilometre ilerideki kağıt parçalarını bu kalemle çekemiyorsunuz. Gelelim son kuvvetimize, son temel kuvvetimize, kütle çekim kuvvetine. Kütlesi olan her şey birbirini çeker. Fotoğrafta gördüğünüz gibi güneş sisteminde gezegenlerin belli yörüngelerinin olması, başlarını alıp kafalarına göre bir yerlere gitmemeleri, hepsinin güneşin etrafında dönmesi kütle çekim kuvveti yüzündendir. Güneş onların bir yere gitmesini engelliyor. Veya ayın başını alıp gitmesini engelleyen şey dünyanın ona uyguladığı kütle çekim kuvvetidir. Çünkü bu gezegenlerin yıldızın kütlesi var. Kütleleri var diye kuvvet oluşuyor. Skydivingçiler belli bir yükseklikten atladıklarında aşağıya düşmelerini sağlayan şey kütle çekim kuvvetinin ta kendisi. Veya az önce dediğim gibi ayın dünya etrafında dönmesi, dünyanın da güneşin etrafında dönmesi, bütün güneş sistemi, bütün yıldızlar sistemi kütle çekim kuvveti sayesinde bu yörüngeleri dönüyorlar. Kütlesi olan her şey birbirini çekiyorsa o zaman bu kalemin de kütlesi var, bu parmağımın da kütlesi var. O zaman bunlar da mı birbirini çekiyor hocam?
Aynen öyle. Bunlar da birbirini çekiyor. Ama bu cisimlerin kütleleri o kadar küçük ki biz o kuvveti hissedemiyoruz. Bunun hissedilebilir boyutta olması için kütlelerin çok çok büyük olması lazım. Dünya, ay, güneş gibi. Veya o skydivingçi atladığı zaman dünya çok büyük bir kütleye sahip olduğu için o kuvvet hissedilebilir oluyor ve düşmeye başlıyor. Ama bu kalem benim parmağıma gelip yapışmıyor çünkü kütleler çok az. Fakat bununla ilgili Cavendish deneyi var. Zayıf kütlelerin de bir kuvvete maruz kaldığını, bunu hissedemesek de görselleştirebileceğimizi anlatan bir deney bu. Şöyle bir çubuk var. İki ucuna kütleler bağlanmış ve ortasından bir misina ile tavana bağlanmış. Yani şu an bunlar havada duruyorlar. Sağ alt köşede de çok gözüküyor mu emin değilim ama bir saat var. Hızlandırılmış bir video olduğunu, aslında çok dakikalar bekleneceğini gösteren bir görsel oradaki saat. Şimdi biz bu iki kütlenin iki tarafına bowling topu koyuyoruz ve buradaki saatin hızına dikkat ederseniz çok hızlı hareket ediyor. Yani şu an dakikalarca bekliyoruz ve buradaki bu kütleler yavaş yavaş bowling toplarına doğru yaklaşıyorlar. Çünkü bu ikisinin arasında, aynı şekilde bu ikisinin arasında kütle çekim kuvvetleri var ve bu kütle çekim kuvvetleri buradaki dönmeyi sağlıyor diyebiliriz. Hemen aklınıza şu gelebilir. O zaman yeterince beklersek her şey birbirine doğru kütlelerden dolayı çekilir mi hocam? Aslında bu deneyde de bir sürü hata payı var. Yine bu kadar net görmek bile çok doğru değil. Yine de kafanızda bir şeyler canlansın diye bu deneyi izletiyorum. Gerçek hayatta bu kuvvet o kadar zayıf ki sürtünmeleri yenip yeterince beklense bile cisimlerin birbirine doğru yaklaştığını göremezsiniz. Kütle çekim kuvvetinin menzili sonsuzdur. Aynı elektromanyetik kuvvet gibi, çünkü aynı ona benzer bir ifadesi var bu arkadaşın. İki tane kütle birbirlerini çekiyorlar kütlelerinden dolayı ve bu kütle çekim kuvveti şu ifadeyle yazılıyor gençler. Sabit sayı birinci cismin kütlesi çarpı ikinci cismin kütlesi bölü aralarındaki uzaklığın karesi. Elektromanyetik kuvvette burada kütle yoktu, yükler vardı. Q bir, Q iki vardı. Çünkü orada yüklerden dolayı elektriksel olarak yüklü olduğu için birbirini çekiyordun ya da itiyordun. Burada ise kütlen var diye birbirini çekiyorsun ya da itiyorsun. Formüllerin mekaniği aynı. Yine aralarındaki uzaklığın karesiyle ters orantılı. Kütleler birbirinden uzaklaştıkça bu kuvvet zayıflıyor. Çünkü payda büyürse sonuç küçülür. Sonucun sıfır olması için, yani bu kuvvetin etkisinin gözlenmemesi için paydanın çok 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 büyük, yani sonsuz olması lazım. Aynı elektromanyetik kuvvetteki gibi. Dolayısıyla kütle çekim kuvvetinin menzili sonsuzdur diyebiliriz. Parmağımla bu kalem birbirini çekiyorlar. Pratikte hissedemiyorum. Bu kalem üç milyon ışık yılı uzaktaki bir gezegendeki bir cismi de çekiyor. Ama bunu bile hissedemiyorsak o artık sıfırın da sıfırı. Şimdi bu kuvvetleri sıralayalım. Az önce zaten söylemiştim. Kütle çekim kuvveti bu saydığımız temel kuvvetler arasında şiddeti en az olanı. En zayıfı bu. Zayıf nükleerde zayıf kelimesi geçiyor diye sakın onu son sıraya koymayın. Bu temel kuvvetlerin arasında bir sıralama yapmamız gerekirse aralarındaki en şiddetli kuvvet güçlü nükleer kuvvettir. İkinci sırada elektromanyetik kuvvet gelir. Üçüncü sırada zayıf nükleer kuvvet gelir. Dördüncü sırada ise yani en zayıf olarak kütle çekim kuvveti vardır. Tekrar şunu hatırlamalıyız. Bildiğiniz, gördüğünüz, duyduğunuz bütün kuvvetler bu dört kuvvetten biridir. O kuvvet orada söz konusudur. Yani bir cismi tutup çekmeniz de bu dörtten birine giriyor. Sürtünme kuvveti de bu dörtten birine giriyor. Bir yayı sıkıştırdığınızda Yayın sizi geri itmesi de bu dört kuvvetten birine giriyor. Ve aslında çok şaşıracağınız bir şey söyleyeyim. Sizin günlük hayatta kuvvet diye bildiğiniz çoğu şey elektromanyetik kuvvettir. Mesela sürtünme elektromanyetik bir kuvvettir. Bu kalemi elime sürttüğüm zaman kalemin en dışındaki atomların elektronlarıyla elimin en dışındaki atomların elektronları etkileşiyor aslında. Dolayısıyla orada bir elektromanyetik kuvvet var. Biz bu durumu makro boyutta sürtünme olarak biliyoruz. Veya ben bu kalemi tuttum, düşmesin diye böyle tutuyorum. Bir kuvvet uyguluyorum. Parmaklarımla bu kalem arasında yine bir elektromanyetik kuvvet var. Çünkü yine parmaklarımın en dışındaki atomlarla kalemin en dışındaki atomlar elektriksel olarak etkileşiyorlar. Ve yine günlük hayatta en çok gördüğümüz kuvvet tabii ki kütle çekim kuvveti. Havaya uçmuyorsak hem Newton'a saygımızdan hem de kütle çekim kuvvetinden. Şu iki arkadaşı günlük hayatta deneyimleyemiyoruz ama mikro boyutta bunlar çok etkili çünkü parmağınızdaki atomlar, onların çekirdekleri güçlü nükleer kuvvet sayesinde bir arada kalıyorlar. Günlük hayatta radyoaktivite ile pek uğraşmadığımız için, uğraşmak da istemediğimiz için bunu günlük hayatta en az görüyoruz diyebiliriz. Ve şu konuya da açıklık getirelim. Biz kuvvetleri temas gerektiren ve gerektirmeyen olarak ayırdığımızda aslında makro boyutta konuştuk. Yani bir cisme ip bağlayıp çekmek temas gerektiren bir kuvvettir. Ama az önce söyledim. Onun mikrosu elektromanyetik kuvvetin ta kendisidir. Ve buradaki kuvvetlerin hepsi temas gerektirmeyen kuvvetlerdir. Kütle çekim kuvveti için, elektromanyetik kuvvet için, zayıf nükleer, güçlü nükleer hiçbiri temas gerektirmez. Dolayısıyla kuvvet dediğiniz şey temas gerektirmez ama makro boyutta yorum yaparsak gerektiren ve gerektirmeyen olarak ayırabiliriz. Geldik bir cisme birden fazla kuvvet uygulanırsa ne olur? Yani bileşke kuvvet ya da diğer ismiyle net kuvvet mevzusuna. Burada bir cismimiz var. Sağ tarafa doğru F bir kuvveti uygulanmış. Yine sağ tarafa doğru F iki kuvveti uygulanmış. Diyelim ki bu on Newton'luk bir kuvvet. Bu da on beş Newton'luk bir kuvvet. Dolayısıyla ben bu iki kuvveti sadeleştirsem, tek bir kuvvet gibi düşünsem R ile gösterdiğim bileşke kuvvet derim onun ismine ve iki kuvvet aynı yönde olduğu için bunları direkt sayısal olarak toplarım. on var, on beş var. O zaman bizim buradaki bileşke kuvvetimiz yani net kuvvetimiz yirmi beş Newton'dur. İkisi de sağ tarafı gösterdiği için net kuvvetimiz sağ tarafa doğru yirmi beş Newton'dur diyebiliriz. Biz kuvvetleri vektörel olarak topluyoruz. Böylece bileşke kuvveti buluyoruz. Yani R vektörünü F bir vektörü ile F iki vektörünü toplayarak buluyoruz. Peki kuvvetler zıt olursa ne olur? Yani yine cismimiz var. Sağ tarafa doğru F iki etki ediyor. Sol tarafa doğru F bir etki ediyor. Zıt kuvvetler etki ediyor. F iki yine on beş Newton olsun. F bir on Newton olsun. F iki F birden büyükse durumunu incelemişiz kitapta. Zaten ona göre sayı verdim. Ne olur? Yani bir sırayı çekmeye çalışıyorsunuz. Siz sağ tarafa on beş ile çekiyorsunuz. Arkadaşınız da sol tarafa doğru on ile çekiyor. Kim galip gelir? Bu nereye gider? Dersiniz ki hocam ben daha güçlüyüm, on beş ile çekiyorum. Benim dediğim olur. Dolayısıyla bu sağ tarafa doğru beş Newton'luk bir kuvvete maruz kalıyormuş gibi olur. Sağ tarafa gider. Aynen öyle. Sen şu an bileşke kuvveti yani net kuvveti buldun. Bakın buradaki bileşke kuvvet de aynı şekilde kuvvetlerin direkt toplanmasıyla bulunuyor. Ama hocam çıkarttık. Buradaki toplama işlemi Vektörel toplama işlemi. Sağ tarafa doğru olan on beş Newton'la sol tarafa doğru olan on Newton'u topladığınızda vektörel olarak sağ tarafa doğru beş Newton elde edersiniz. Zıt oldukları için sayısal olarak çıkartma işlemi yapmış gibi oluyoruz. Şöyle de yapabilirsiniz. Sağ tarafa artı deyin, sol tarafa eksi deyin. Ben bunları toplayın dediğimde siz aslında artı on beş ile eksi onu toplamış oluyorsunuz. Dolayısıyla sonucunuz ne çıkıyor? Artı beş, yani sağ tarafa doğru beş Newton. İşte bu sizin bileşke kuvvetiniz, net kuvvetinizdir. Burada bir yükümüz var. Sağ tarafa doğru birisini koyduk. Böyle ip çekme yarışması gibi düşünün bunu. Kuvvetin değeri elli Newton, net kuvvet değeri de elli Newton. Başka bir kuvvet yok. Dolayısıyla bu sağ tarafa doğru cismi hızlandırmaya başlayacaktır diyebiliriz. Sol tarafa doğru bir çocuk daha koyarsak o da elli Newton. Şu an net kuvvet ne oldu? Sıfır. Cisim duruyordu. Hiçbir yere kıpırdamayacak. Çünkü sanki hiç kuvvet uygulanmıyormuş gibi oldu. Net kuvvet sıfır. Peki ben buraya bir yardımcı daha koyarsam sola doğru gitmeye başladı. Niye? Çünkü koyduğum adam iki yüz Newton yaptı sol tarafı. Sola iki yüz, sağa elli. O zaman net kuvvet sola yüz elli. Duran cisim sola doğru yüz elli Newton'a maruz kalırsa sola doğru gitmeye başlar. Aynısından buraya bir tane daha koyarsak sola iki yüz, sağa iki yüz, hiçbir yere kıpırdamıyor. Çünkü net kuvvetimiz sıfırdır. Şekildeki cisme aynı doğrultuda üç tane kuvvet etki etmektedir. Bileşke kuvvetin yönü ve büyüklüğü nedir? üç tane kuvveti toplayacaksınız. F bir artı F iki artı F üç yapacaksınız. Tabi bunlar vektörel ifade şu an. Eğer direkt bunların büyüklüklerinden bahsedeceksem bu vektörleri çizip çizip toplamak yerine sağ tarafa artı dersem, sol tarafa eksi dersem, çünkü bunlar tek doğrultudalar. Sağ tarafa doğru altmış Newton var. Bu arkadaş artı altmış. Sol tarafa doğru kırk var. Artı eksi kırk. Artı ne var başka? Eksi on beş var. Dolayısıyla burası artı beş Newton yapar. Sanki bu kuvvet, bu kuvvet, bu kuvvet yokmuş da sadece sağ tarafa doğru beş Newton'luk bir kuvvet varmış gibi olacaktır. Bu bizim bileşke kuvvetimiz, R vektörümüzdür diyebiliriz. Dengelenmiş kuvvet, dengelenmemiş kuvvet diye az önce simülasyonda gördük aslına bakarsanız. Dengelenmiş demek net kuvvetin sıfır olma durumudur. Net kuvvet sıfırsa buradaki ip çekme yarışmasını kimse kazanamaz. Sağ tarafa F ile çekiliyorsa sol tarafa da F ile çekiliyordur. Böylece net kuvvet sıfırdır. Sistem dengelenmiştir. Dengelenmemiş ne demek? Simülasyonda gördüğümüz gibi net kuvvetin sıfır olmamasıdır. Bir tarafın baskın gelmesidir. Sağ taraf yüz Newton'la çekiyordur. Sol taraf seksen Newton'la çekiyordur. E burada bir net kuvvet var. Sağa doğru yirmi. Dolayısıyla bu sistem dengelenmemiştir. Sürtünmesiz yatay zeminde durmakta olan sandığa yatay yola paralel büyüklükleri şekilde verilen kuvvetler etki etmektedir. Cismin hareket durumu için ne söylenebilir? Bu cisim ne olur? Şimdi başlangıçta duruyor. Acaba durmaya devam eder mi yoksa harekete mi geçer? on iki var, yirmi var. Sağ tarafa doğru otuz iki Newton'luk bir kuvvet var. Bunları silebilir. on dört var, on altı var. Sol tarafa doğru otuz Newton var. Bunları silebilirim. Sağ tarafa otuz iki var, sol tarafa otuz var. Bunların da net halini alırsam sağ tarafa doğru iki Newton'luk kuvvet benim net kuvvetimdir. Bileşke kuvvetimdir. Dolayısıyla sanki hiçbir kuvvet yok da tek başına bu varmış gibi düşünürsem ne olur? E bu cisim harekete geçer. Yani başlangıçta duruyordu. Sağa doğru olan bu kuvvet bunu götürmeye başladı. Dolayısıyla bu cisim kuvvet yönünde hızlanmaya başlar gençler.
E hocam sürtünme falan yok mu? Sürtünmesiz dediği için başka hiçbir kuvvet yok. Yani burayı buz pisti gibi düşünebilirsiniz. Geldik bu videomuzun son sorusuna. Sürtünmesiz yolda şekilde belirtilen yönde ilerlemekte olan cisme şekildeki kuvvetler uygulanmaya başlıyor. Cismin bundan sonraki hareketiyle ilgili ne söylenebilir? Şimdi bak, bu cisim durmuyor az önceki gibi. Zaten gidiyor bu. Sağ tarafa doğru gidiyormuş. Giderken bu kuvvetler etki etmeye başlıyor. Burada ne var? Burada yirmi bir Newton var. Sağ tarafa doğru çekiyor. Burada ne var? yirmi üç Newton var. Ve bu sol tarafa doğru. Sola yirmi üç, sağa yirmi bir. Bunların net hali sol tarafa doğru iki Newton'dur. Bu ne demek? E hocam sağa doğru da hız var. Bu ikisini de çıkartmamız gerekiyor. Hayır, böyle bir işlem yapamazsınız. Bu hız, bu kuvvet, farklı büyüklükler. Biri elma, biri armut. Elma ile armutu toplayamazsın. Topladığın şeyler, çıkarttığın şeyler aynı cinsten olmalı. Dolayısıyla soru şu. Sen koşuyorsun, sağ tarafa doğru gidiyorsun, bir hareketin var. Sol taraftan, arkandan birisi tuttu, seni çekiyor. iki Newton'la çekiyor geriye doğru. Ne olursun? E yavaşlarsın. Bu arkadaş sağ tarafa doğru giderken yavaşlayacak. Yavaşlamaya devam edecek. En nihayetinde bu arkadaş duracak. Ve hala bu kuvvet varsa, hala sola doğru iki Newton etki ediyorsa bu sefer soru şuna döndü. Bir cisim duruyor, sola doğru iki Newton var, ne olur? Bu sefer sol tarafa doğru hızlanmaya başlar. Yavaşlar, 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 durur ve sola doğru hızlanmaya başlar. Dediğimi simülasyona daha net anlatayım. Buraya bir çocuk koyduk, buraya da bir çocuk koyduk, buraya bir çocuk daha koyalım. Şu an sağ tarafa doğru elli Newton var. Bunları başlatırsam sağa doğru gitmeye başlayacaklar. Sağa doğru giderken bir anda net kuvveti terse çevireceğim. Aynı bizim sorudaki gibi. Başlatayım. Şu an bunlar sağa doğru gidiyorlar. Sola bir çocuk koyduğum anda bak net kuvvet terse döndü. Ne oluyor? Yavaşladı, yavaşladı, durdu ve sola doğru hızlanmaya başladı. Yani sağa doğru giderken net kuvvet sola diye bir anda sola harekete geçmezsin. Önce bir yavaşlayıp durman lazım. Sonra sola gitmen lazım. Böylece bu dersi burada bitirmiş oluyoruz. Diğer dersimizde çok önemli Newton yasalarına başlıyoruz. Bu videoda takıldıklarınızı alta yazın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.